Aynen iki.
Merhaba arkadaşlar. Sizler Minecraft Hunger Games'in birinci bölümündeyiz. Bakın yanımda Ege var. Na- nasılsın Ege?
İyi. Ve kopuyoruz.
Bugün sizlerle bugün sizlerle Hunger Games'in birinci bölümünü oynayacağız. İkinci videom.
Aslında şey biz şu an başka bir map'te
Ege gel. Gel. Hunger Games kaç? Hunger Games iki. Hunger Games iki. Hunger Games iki.
Hunger Games iki gir.
Şimdi haftanın enlerine bakacağız.
Ben girdim.
Ben de.
Murat Boz normalde ilginç
Adamla aynı yerde doğduk.
Adamını.
karşılayabileceğimiz bir şapkayla çıktı
<laughs>
Ve yanımdasın.
karşımıza. Bu şapkayı yazın ortasına takmış olması durumu daha da ilginç hale getiriyor.
Çok utanç bir durum. Aa, en azından öne geçmeyi başardım.
En romantik köşesinde Gülben Ergen ve Erhan Çelik çiftini görüyoruz.
Ye bak buradayım.
Ve son olarak en komik köşesinde artık Sedo'yu görmeye alıştığımız ama yine de gülmekten kendimizi alıkoyamadığımız
Ve arkadaşlar Wolverine skin pack'ini indirdik.
Ve çok güzel.
Böyle skinler yaptık. Yani geldi siz yaptık. Bizim Arda diye arkadaşımız aldı. Ee, var. Ee, eski videolardan hatırlarsınız eski kanaldan. Onun artık turuncu turuncu Wolverine skin'i var.
E, biz yaptık. Valorant'ın skin'i çok güzel.
Biz yapmadık.
Biz yapmadık işte de. Skin pack'ten beş, dört, üç, iki, bir kastı.
Wolverine yaptı da skin pack'ten bize yaptı. Şu an olmaz.
Kim aldı?
Hack açmış.
Kral Türkiye Müzik Ödülleri bir süre önce yirmi birinci kez sahipleriyle buluşmuştu. Şeker parçasıyla en iyi düet ödülüne layık görülen Ravi İncigöz, Gezegen Mehmet'e konuk oldu.
Taş balta. İkimize de kask buldum, hem de demir.
Hem şarkısını canlı canlı söyledi, hem ödülünü aldı, hem
Üç tane kask demir.
Kask demir.
de yeni projelerinden bahsetti.
Evet.
O zaman ben kaskları bırakıyorum.
Ve şu anda e, elinde kraldan aldığı ödül var.
Demir. Sana ben kılıç buldum.
Kaç.
Bu yola çıkarken en büyük hayalim buydu.
Benim baltam var.
Taş. Benim tahta balta vardı.
Hakikaten e, Kral Türkiye
Gel.
Koydum.
Müzik Ödülleri bir müzisyenin
Gel.
Yok.
alabileceği en büyük ödül.
Çabuk.
E, buna layık olmak, buna layık
Geldim.
Taş kılıcın var.
görülmek.
Benim taş baltam var.
E, daha önce adaylığım vardı en iyi şarkı sözü bestesi.
Şey bana atarsın kafalık.
Orada Alper Gürel almıştı ödülü, Eksik şarkının sözünü.
O yüzden giymedim kafalık.
E, evet,
Eksik senin değil mi şarkı?
Aa.
Ah özür.
Çok güzel. Yine bir düet.
Yemek.
evet.
E, Mustafa Ceceli.
Var mı sende?
Mustafa Ceceli ile nasıl tanıştınız?
Başladı, vur, dal dal dal.
Mustafa Ceceli ile biz Samsun'da tanıştırdım.
Bana boost at.
Ee, ilk albümünü daha yayınlamadan evvel onun ofisinde tanıştık.
Atma atma.
Hepimize.
Şeker şarkısının hikayesini alalım hemen kısaca.
Kaç.
Şeker şarkısını Cüneyt Tek'le birlikte yazdık.
Gel gel.
Ben bunu gebertiyorum.
Cüneyt sözlerini, nakaratını yazdı.
Bizim Cüneyt.
Son vuruş.
Bizim Cüneyt, bizim Cüneyt.
Ee, Adanalı Cüneyt.
Ee,
Hack.
Öldürdüm, demir çıktı.
Adanalı Cüneyt, ben de Adanalı zaten.
Hack.
Ee, Cüneyt
Gel. Bana gel, sana
Hack değil.
nakaratını bana gönderdi.
pantolon var.
Ravi dedi böyle bir şarkı var. Ee, ne yapsak diye.
Sen bittin.
Ferdi, bir, Ferdi diye bir arkadaşımız var. Ferdi Karameşe. O da çok iyi bir aranjör ve bestecidir. Ee, Ferdi'ye gitti.
Aa
Yemek yiyeceğim ben.
Şarkının nakaratını
Ege.
Kaç kalp?
besteledi. Hemen aynı gece ben de diğer bölümlerini yazdım. Stüdyoda bitirdik.
Ben seni
Cüneyt okuyacaktı bir şarkıyı.
Alo.
Lava mı düştün sen?
Sanırım onun albümüne giremiyor o anda e, geciktiği için.
Hayır. Aa ben suda.
E, bana kaldı şarkı.
Şey biz Minecraft oynuyoruz.
Sansür de gitmiş.
Oh
Verdiği şarkıyı da
Sen korkma.
hack hack.
Mustafa düzenlemesini yapmaya karar verdim.
Vallahi hack.
Hı, öldü.
Yaptığımız gibi tamamen doğaçlama gelişti e, ve
Arda biz Hunger Games oynuyoruz ama şey senin söylediğin serverdaki Hunger Games ve video çekiyoruz, bekle.
Bu kadar e, bu kadar seviyorum.
ilk defa belki de bir iş yaparken bu kadar beklentisiz olmaya Karar verdim ve bunun karşılığını çok iyi gördüğümü
Ay çekemiyorum, bitti.
E, şu ödülü şöyle istersen koy bir görelim şöyle.
Hayır bitmedi.
Evet.
Sana item bıraktım ha.
Evet, bakıyoruz.
Aa affedersin.
Kraldan e, Mustafa Ceceli ile birlikte e, yaptıkları düetin ödülü bu. E, ödülleri biz e,
Ye canım full.
Chest'i item bıraktım ha.
ödül alanları gönderiyoruz kamerayla birlikte.
Ayakkabı, pantolon. Ay <laughs> vallahi affedersin.
Yo chest'i.
Oldu, sen geldin.
Sen de bana kas koy.
Ekmek yapabilirim.
Sana kendi ellerimizle teslim
Kas koy, kas koy.
Ekmek yapabilirim.
ettik. Çok teşekkür ederim.
Kas koy.
Kral ailesine ve size tekrar çok teşekkür ederim.
İki tane var.
Gezegen Mehmet Facebook yayınlarına hız kesmeden devam ediyor.
Ben neredeyse full demir setim. Zincir.
İncir şarkısıyla tanıdığımız İlyas
Gel. Aa!
Lan vurup durma.
Yalçıntaş yeni şarkısını ilk kez Gezegen Mehmet'in terasından yaptığı yayında söyledi.
Dur ben sana ekmek alırım. Yaparım. Ortaya gidelim mi?
Yüzlerce kişinin takip ettiği yayına yorum ve
Ekmek.
Tamam.
beğeni yağdı.
Senin canın kaç? Oo, senin benimki, senin, senin benimkinden daha az. Aa yemek chest. Al yemek var.
Bırak.
Iron.
Bırak sana yemeği. Iron at bana.
Al. Ama iron kılıç benim, sen iyisin.
Tam o zaman sana veriyorum. Yok ya.
Bir tane iron'ı ben aldım.
Yok.
Gel orta, evet.
Bende.
Iron bot.
Bende var Iron bot, sen giy. Başka yok.
Yemek buldum.
Yemek. Altından falan var. Al sen.
Kafalık.
Bir gönül ilişkim vardı.
Steve ver. Steve at.
Ben
Stick koy.
Hayır.
tabii o
Stick koy.
Niye?
dönemlerde öyle bir terk edildim.
Gebertirim.
Yani
Şaka. Stick koy.
Sen terk edildin.
Dur gel buraya.
Seni terk ettikler.
O chest'ten stick çıkarsa benim.
Yani.
İlginç gerçekten.
Hayır boş. Al koyuyorum buraya.
Yani şu mesela her şeyle paylaştığınız zaman bu sefer de mesela az önce büyük ihtimalle
Tamam. Sen taş sword'umu atacağım. Gel.
Gel gel ortaya.
Taş sword'umu koydum ha.
Çünkü kızlarımız psikopat adamları seviyorlar.
Al ben sana şimdilik baltayı atayım.
Hayır hayır. Ben hemen yapıyorum, geliyorum.
Bizim kızlarımız e, böyle efendi çocukları
Demir yok sende değil mi?
Var bir tane.
sevmiyorlar.
Bana at.
Biraz ruh hastası olması gerekiyor.
Yokmuş.
Birazcık ters olması gerekiyor.
yani herhalde fazla.
Çünkü biliyordu bende olduğunu.
Biraz dengesiz olması gerekiyor.
Yaptım demir sword.
Bana şey e,
Aa, bakıyorum chest'ler yenilersin. Adam geliyor. Gel sen gel.
ben ekmek, ekmek yaptım.
Bende var yemek.
Dalak mı?
Salak.
Yok boş ver boş ver birazdan chest'e.
Chest'lerin yenilenmesini bekliyorum.
Yenilenmiş.
İyi. Ben şu an sadece yemekleri topluyorum. Demir balta var al.
Demir göğüslük.
Demir de var orada. Demir baltalar var, gel al.
Demir göğüslük. Iron diamond.
Ay, versene şeyi, de, demir göğüslüğü iki tane var ya. Koy.
Bir tane var. Adam geliyor. Geliyor.
Bot değil.
Iron'ın var mı?
Burada var chest'te.
Iron kılıç.
Çocuklar dişler fırçalandı mı oğlum?
Stick var mı?
Yok valla.
He?
Bir chest'te vardı. Demir balta var onun yerine.
Demir baltayı aldım.
Bende sadece şu an yemek var.
Yalan söylüyorsun.
Evet.
Stick şey vardır.
Ben de ben bir tek yemek aldım zaten chestlerden.
Stick vardır vardır.
Yok bende stick yok.
Bir kere kimsenin hayallerinden vazgeçmemesini tavsiye ederim.
Benim bir pantolon eksik. Adamlar geliyor, ikili team.
Sonuna kadar devam etmelerini tavsiye ederim.
Ben zaten iyiyim.
Gel adam kesek.
Ee, başarısız olabilirler.
Gel gel dalak.
Ben iron, ben
Denesinler, başarısız
Tişört,
benim iron göğüslük
olsunlar,
beyaz şortu
var.
yine denesinler, yine başarısız olsunlar, yine denesinler, yine başarısız olsunlar.
varsa giyecek şimdi. Ya
Aa!
En sonunda zaten başarı mutlaka gelecektir.
Çok hızlı. Yemek var mı sende?
Var.
Gel.
Zaten geliyor da, kesinlikle geliyor.
Bende çok var. Şu an bir kılıç bir de şey dolu.
Başarıya giden yol, hani bir laf vardı ya, hiçbir zafer eksik bir yoldan gidilmez diye.
Aa bunlar team değil.
O yüzden dolayısıyla bir sürü başarısızlık gelebilir.
O zaman gel kes.
Bundan asla yılmamalı. Ben bile bazen, çok samimi söyleyeceğim, gitarı bırakmayı düşündüm, gitarlarımı kırmayı düşündüm. Çünkü bu zamana gelene kadar e, çok sıkıntılar çektim ve vazgeçme noktasına çok fazla geldim.
Demir bot var, istiyor musun?
Fakat vazgeçmediğiniz zaman mutlaka o geliyor, mutlaka geliyor.
Var sende.
Kesinlikle geliyor yani.
Kestim.
Kral Takip'te sizin için haftanın en iyi on paylaşımını derledim.
Çubuk. Yokmuş.
Çubuk var mı?
Hı hı.
Bimeks'e gidecekler. Alo.
Deathmatch.
Dur dalma. Adam var.
Diamond.
Ben canım.
Adam hack. Çok az canım var.
Yemedim. Kaç. Tepelere kaç.
İkimiz de al. İkimiz de lak.
Bir şey söyleyeceğim. Kalkıp duş alır mısınız?
Bimeks'e gitmeyecekler git. Gideceksin Bimeks'e. Kalkın duş al, duş al. Kahve yapayım mı?
Dur kan şunu bitti.
Öldüm.
Adında bile hacker var.
Abi e, bu videoda görüşmek üzere.
İyi de video yok ki. Aa, varmış.
Diğerki videoda görüşmek üzere.
Kaç dakika?
Bay bay.
Kaç dakika olmuş?